İyi akşamlar. Klasik bir F E D akşamı. Piyasalarda yine oynaklık çok yüksek oldu. Kripto piyasası ve hisse senedi piyasasında önce sert yukarı hareketleri gördük. Sonrasında negatife doğru bir hareket başladı. Aynı zamanda ons altın ve ons gümüş gün içerisinde bir bantta hareket etti ve yukarıdaydı, pozitifti genellikle. Ama açıklamalardan sonra önce yukarı alıp sonra klasik bir şekilde ons altın ve ons gümüşü de aşağı vurdular. İki yıldır parasal genişlemede borsalar ve kripto piyasası ralliler yaparken ons altın ve ons gümüş aşağıda kalmıştı. Ne hikmetse parasal genişleme bitiyor, faiz artışı ve bilanço küçültme geliyor açıklamalarından sonra ons altın ve ons gümüş düşüyor daha çok ve aynı manipülasyon devam ediyor. Ama bunların artık son manipülasyonlar olduğu gerçeği gün gibi ortada bana göre ve düşüşler kademeli alım fırsatıdır. Ama full girmek veya büyük pozisyonlar açmak da tehlikelidir. Çünkü bu manipülatörler her şeyi yapabilirler. O yüzden temkinli izlemek lazım. Ama sert satışların olma olasılığı gün geçtikçe artıyor borsa ve kripto piyasasında bana göre. Bazen bu tarz düşüş dönemlerinde trend aşağı olsa bile bazı günlerde sert pozitif hareketler olabilir. Bunlar kademeli satış fırsatı anlamına gelebilir. Trend devam ederken aşağı yönlü nakit pozisyonlarda kalmak düşüşlerde fırsat yaratır. Her e, yatırım aracı için bu geçerlidir. Bunları unutmayın. Riskler devam ediyor. Gerginlikler devam ediyor ve dolayısıyla da temkinli bekleyişimizin de sürmesi gerekiyor. Kısmen düşüşlerde kademeli pozisyon alınabilir ama e, aşağı yönlü trendin sürdüğünü unutmamak lazım. Bu F E D akşamında kısa bir video ile sizlerle durumu paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.